Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de Mişel, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Ben Enes. Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte İsviçre'den bahsedeceğiz, maaşlardan bahsedeceğiz ve tabii ki de İsviçre ne kadar işçi arıyor ve bunların detaylarından bahsedeceğiz.
Bu aralar çok fazla işçi videosu çekmeye başladık arkadaşlar. Sizlerden de gelen taleplerden dolayı biz fark ettik ki hangi ülkeler daha fazla işçi veriyor, maaşları ne kadar, bunlarla ilgili bilgiler edinmek istiyorsunuz. Biz de sizleri kırmak istemedik ve işçiler hakkında daha çok video çekmeye başladık.
Yorumlar kısmına da eğer farklı tarzda içerik istiyorsanız yazarsanız çok mutlu oluruz ve onun tabii ki de devamı gelir. O zaman videomuza başlayalım. Biliyorsunuz ki diğer ülkelerden bahsettik. Almanya'dan bahsettik, İsveç'ten bahsettik, Danimarka'dan bahsettik. Bu kadar yüksek sayılar aslında İsviçre'de yok ama biz yine de tabii ki bulduk ve sizlere bu konuda bahsetmek istiyoruz ve başlayalım artık.
İsviçre senelik 8500 işçi arıyor arkadaşlar Avrupa'nın dışından. Avrupa'nın içinden de işçi arıyor İsviçre fakat onunla ilgili net bir rakam yok. İngiltere'den de işçi arıyorlar. O da 4500 kişi. Avrupa dışından 8500 kişi aranıyor.
Şunu söyleyelim ki 8500 kişi aslında size çok büyük bir rakam olarak gelmeyebilir ama İsviçre aslında küçük bir ülke olduğu için 8500 aslında fazla. Şunu da not edelim ki İsviçre aslında dışarıdaki göçmenlerin işçi gücüne bağımlılar çünkü gerek duyuyorlar. Küçük bir ülkede çok büyük firmalar var biliyorsunuz ve bu yüzden de aslında dışarıdan işçi almaya çalışıyorlar.
İsviçre'nin 8,5 milyon nüfusu var arkadaşlar ve verilere göre 1,7 milyonluk dışarıdan işçi göçü olmuş bugüne kadar. İsviçre'ye dışarıdan gelenler işçi gücünde %20'sini kapsıyor. Bu gerçekten yüksek bir rakam bizce.
İşçi alımında da şöyle bir şey var. Uzun süreli vize ile kısa süreli vize diye ikiye ayrılmış. İşçi alımında vasıflı olanlar uzun süre kalabiliyorken mevsimlik ya da belli bir iş için aslında alımlar kısa süreli. Kısa süreli vizelerde şöyle bir avantaj var arkadaşlar. Mesela siz vasıflı değilsiniz ve kısa süreliğine gittiniz. Orada birileriyle tanışıp birilerine iş vizesi çıkarttırırsanız daha sonrasında uzun süre kalma opsiyonunuz da oluyor.
Net olarak söylemek gerekiyorsa arkadaşlar 4500 kişiye uzun dönemlik B tipi vize veriyorlar. B tipi vizeye izin alabilenler istedikleri kadar İsviçre'de kalabiliyorlar. Fakat 4000 kişi ise kısa süreli L tipi vize alıyor. Bunlar long time ve short time diye ikiye ayrılıyorlar. Bu Avrupa dışındaki vatandaşlar için geçerli olan olay aslında. Sizlere 8500 kişiyi anlatmamızın sebebi orayı Türkler de kapsıyor. İsviçre Türk işçilerini de alacağını açıklamalarında belirtti arkadaşlar. Biz İngilizce olarak araştırma yaptığımız için sizlere aşağı linkini bırakıyoruz. Açıklamalardan bakabilirsiniz.
Aslında en çok aranan meslekler arasında bankacılık, gıda ve ilaç sektörü var. Şimdi zaten sizlere birazcık daha maaşlardan bahsedeceğiz ama genel olarak aradıkları sektörler bu sektörler arkadaşlar. Ses kalitemizde bazen sorun olabilir çünkü dışarıdan gelen sesleri kontrol edemiyoruz. Evin içinin en sessiz yerini bulmaya çalışıyoruz ama yine de bazen ses konusunda sıkıntı yaşayabiliyoruz. Bu yüzden sizden özür diliyoruz.
Birazcık da İsviçre'nin en çok aradığı ve gelecekte en çok ihtiyaç duyduğu mesleklerden ve maaşlarından bahsedelim isterseniz arkadaşlar.
Buradan okuyacağız şimdi arkadaşlar. Bu maaşların hepsini Gidip bakabilirsiniz İnternetten, biz de internetten Google'a yazaraktan buluyoruz ve bunlar arkadaşlar ortalama fiyatlar. Bunu da söyleyelim, aşağısı da yukarısı da var. Kim olduğunuza bağlı ve ne kadar deneyim olduğunuza bağlı.
Söyleyeceğimiz rakamlar verginin düşmemiş hali. En çok aranan meslek mühendisler arkadaşlar. Bir çevre mühendisi 9800 dolar kazanıyor aylık. İsviçre frangından çevirdik biz dolara, daha kolay anlarsınız diye. Teknikerler en çok aranan mesleklerden. Bir klima teknikeri ise 7000 dolar kazanıyor arkadaşlar. Yine finans mesleği de en çok aranan mesleklerden. Bir analistçi 14.000 dolar kazanabiliyor aylık. Bu rakam bize biraz fazla geldi aslında. Tabii ki de biz internetten okuduğumuz için ekstra bir şey söyleyemiyoruz ama gerçekten çok fazla geldi. Biyoteknoloji ve eczacılık da yine en çok aranan mesleklerden. Onların da maaşları 15.000 dolarlara kadar çıkıyor. Bu en alt ve en yüksek rakamın ortası arkadaşlar. Daha az kazanç ve daha yüksek kazançlar da mümkün.
Son olarak da şunu söyleyelim. Öğretmenler de yaklaşık olarak 9000 dolar kazanıyor. Öğretmen çok aranan meslekler arasında yoktu ama biz de yine de aşağı yukarı fiyatları anlamanız için bir tane de öğretmen maaşı söyleyelim. Bunlar arkadaşlar net maaşlar değil. Vergiler düşüyor. Vergiler %18'den başlıyor, %28'e kadar çıkıyor. Bu sizin kim olduğunuza bağlı, sizin medeni durumunuza bağlı, nerede yaşadığınıza bağlı. Vergiler çok değişken. O yüzden size aşağı yukarı biz fiyatları söylüyoruz ve bundan tabii ki de vergileriniz düşüyor. Aynı zamanda vergilerinizi hesaplamak için de Google'a girip Tax Salary Calculator yazarsanız buna ulaşabilirsiniz ve hesaplayabilirsiniz. Kim olduğunuza ve ne yaptığınıza çok bağlı olaraktan değişkenlik gösteriyor. Dediğimiz gibi maaşlar bu.
Maaşların bu kadar yüksek olduğunu görünce ne kadar iyiymiş ya, İsviçre'de çok iyi yaşanır diyoruz. Fakat İsviçre'den Zürih arkadaşlar dünyanın en pahalı şehri olarak geçiyor aslında. İnternette indeks olarak çıkan bir rakam var arkadaşlar. Şehirlerin pahalılık oranları üzerinden aslında ölçülüyor. İsviçre'ninki 130. Türkiye'den örnek vereyim arkadaşlar. Antalya'nınki 27, Ankara'nınki 25. İsviçre 5 kat daha pahalı yani Türkiye'deki şehirlerden. Maaşlar ne kadar fazlaysa yaşam indeksi de o kadar pahalı. Daha da garip olanı Danimarka'dan dahi 2 kat pahalı, yani aşırı pahalı. Daha net örnekler vereyim. Tek odalı bir ev 2000 dolar arkadaşlar. 3 odalı bir ev 4000 dolar. Maaşınızın neredeyse 3'te 1'i evinize gidiyor. Öyle söyleyebiliriz aslında. Böyle çok maaş kazanıyorum ya, orada nasıl para biriktiririm diye düşünüyorken aslında biraz masrafları da bilmekte fayda var. Birkaç da küçük örnek verelim arkadaşlar. Bir McDonald's yemek isterseniz 30 dolar vermeniz gerekiyor. Bir adet bira da 3 dolar. Et de pahalı. Et de 50 dolar kilosu. Böyle fiyatları kafanızda kurabilirsiniz.
Peki bu kadar pahalı arkadaşlar. Neden İsviçre'de gidip yaşayayım diye düşünüyorsanız aslında sizlere birkaç tane sebep saydığımız bir video var. O videoyu izleyebilirsiniz yukarıdaki kartlardan. İsviçre'de yaşamak için birkaç sebepten bahsettik.
Tabii ki her yerinde kötü yanları var. Kötü yanlarından da bahsettik. İki videoyu da izlemenizi öneriyoruz. Ama kısaca bahsedecek olursak
İsviçre'nin şehirleri dünyanın en yaşanılabilir 10 şehrinde 3 tanesine sahip arkadaşlar. Zürih ve Cenevre ise arkadaşlar dünyanın en yaşanılabilir şehirleri arasında ilk 5'te. O kadar övülüyor ki biz gidip görmedik fakat fotoğraflarına baktığımızda bile gözümüz kamaşıyor yani. Gerçekten çok yaşanılası gözüküyor.
bu kadar tabii ki yaşanılabilir seçilmesi bir tesadüf değil. Çalışma şartları olsun, sizlere verilen saygı olsun, sizlere verilen değer olsun, tabii ki aldığınız maaşlar olsun. Bu arada dünyada en yüksek düşük asgari ücret de İsviçre'de. Bu da çok önemli bir detay aslında. Bu da bence çoğu şeyi açıklıyor en yaşanılabilir olmasının sebepleri arasında. Şunu da not edelim ki çalışma saatleri 40 ila 45 saat arasında değişiyor. Ekstra olarak çalıştığınız her dakikada artı maaş alıyorsunuz. Bonuslar da aynı zamanda oluyor ve tabii ki işveren kişi de sizlere sonuna kadar saygı duyan bir atmosfer içerisinde çalışıp size değer veriyor.
En düşük asgari ücret saatlik 20 İsviçre frangı, aylık ise 4000 İsviçre frangı arkadaşlar. Bunun TL karşılığı 37.000 TL.
Bazen de TL olarak soruyorsunuz. Biz herkesi memnun ve mutlu edebilmek için bazen size TL olarak söylüyoruz, bazen dolar olarak söylüyoruz, bazen de dediğimiz gibi İsviçre frangı olarak söylüyoruz. Herkesi tatmin etmeye çalışıyoruz. Bu yüzden de her birimi de söylemeye çalışıyoruz. Çünkü çok fazla soruyorsunuz TL olarak karşılığı ne, frank olarak karşılığı ne. Biz hepsini söylemeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla ama 37.000 TL'ye denk geliyor. Güzel bir ücret aslında.
Aynı zamanda dünyanın en yüksek asgari ücretini de İsviçre veriyor hayatım.
Evet.
Bir İsviçre frangı da 9,5 TL'ye denk geliyor. Bunun da bilgisini verelim.
Aynı zamanda bence İsviçre'nin en güzel avantajlarından bir tanesi, dediğimiz gibi küçük bir ülke ve bir sürü büyük şirketi var. Büyük şirketlere sürekli yabancı çalışanlar geldiği için kendinizde çok fazla çalışma ortamında en azından yabancılık çekmeyeceksiniz. Çok fazla dışarıdan göçmenlere bağlılar ve almak zorundalar. Bu yüzden de siz çalışma ortamında çok fazla yabancılık çekmeyeceksiniz. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tarz videolarda ekstra olarak maaşlar dışında, diğer bilgiler dışında bahsetmemizi istediğiniz bir şey varsa, tam olarak kapsamlı bir video için daha fazla neler bahsedebiliriz? Bunları bize örnek olarak yorumlara yazarsanız diğer videolarımızda da katkı olarak bunlardan bahsedebiliriz. Aynı zamanda bence benzin fiyatını da söyleyelim.
1 litrelik benzin 1.70 dolara denk geliyor arkadaşlar. 1.4 model Volkswagen Golf ise 32.000 dolara denk geliyor. Türkiye'deki fiyatlarını karşılığına internetten bakabilirsiniz. Biz Türkiye'deki fiyatları tam bilmiyoruz çünkü.
Takip etmiyoruz çok fazla ama dediğimiz gibi yorumlara daha fazla bu tarz videonun içine, çünkü işçi videolarının devamının gelmesini umuyoruz sizler beğendiğiniz sürece. Bu yüzden de sizler de yorumu bizim eklememizi istediğiniz bir şeyler varsa bunları da yazarsanız çok mutlu oluruz.
İş başvurusu bu arada İsviçre'ye nasıl yapılır?
Evet.
Bunun da videosunu detaylı bir şekilde çektik. Kartlardan bakabilirsiniz. Bunu kesinlikle izlemenizi öneriyoruz. Çünkü bunun detayını anlattık ve çalışma vizesi nasıl alınır bunlardan da bahsettik ve CV'ye de eklemeniz gerekenlerden bahsettik. Bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyoruz. Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen ama lütfen like atmayı unutmayın. Bize destek verdiğiniz sürece kanalın devamlılığı olacaktır. Ve yorum yaparsanız da çok mutlu oluruz. Bildirimleri açarsanız da zil çaldığında hemen size yeni videomuz gelir.
Abone olun demeyi de unutmayalım.
Evet.
Aşağıdan abone olun butonuna da tıklayabilirsiniz. Ve bir Instagram hesabımız var.
Evet.
İsmi de aynı Enes ve Michel. Ona da bakabilirsiniz. Oradan da güncel şeyler paylaşıyoruz. Oturmalı videolarımızın son 1,5 ayı diyebiliriz arkadaşlar. Michel Danimarka'ya gittikten sonra gerçekten orada çok farklı içerikler bulacaksınız.
Şunu söyleyelim ki arkadaşlar, ne yazık ki kısıtlı zamanlardan dolayı çok fazla seyahat edemedik. Bizler de sizler gibi çoğunlukla evde olduk. Ama söz veriyoruz, kanalın geleceği için çok fazla gezi vlogları gelecek. O zaman arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
We touch, we break, make it seem like we feel the same.
Hoşçakalın.
We love what we hate. We lie, but we know.